Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde bulunan Kazankaya Kanyonu eşsiz manzarası ve doğa harikası görüntüsüyle ziyaretçi akınına uğruyor.
Erol Gürgen, heykeltıraş, Aydıncık Sanat Atölyesi'nden. Şimdi Kazankaya Kanyonumuz, Aydıncık Kazankaya Kanyonu biliyorsunuz on iki kilometre. Buradan girince, Yozgat'tan girince, Aydıncık ilçesinden girince Çorum Ortaköy'den çıkılacak on iki kilometrelik bir parkurdur. Genellikle hiking, trekking ekiplerinin kullandığı, şu anda da yeni projemizde yürüyüş parkurları ve cam teraslar yapıldı ki şu anda bugünkü kalabalığı görüyorsunuz. Daha başlamadan, üçüncü etap daha bitmeden bu kalabalığa hakim oldu. Şu anda Kazankaya Kanyonu yaklaşık yedi yüz metre derinlikte, Yeşilırmak'ın bir kolu olan Çekerek Irmağı'nda. Tarihi ismi de Skylux olması gerek. Böyle bir e, ırmak üzerinde kurulmuş yaklaşık yedi yüz metre derinlikte bir e, ve on iki kilometre uzunlukta bir kanyonumuzdur.
Ankara'dan geliyoruz biz. Ankara'da avukatlık yapıyorum ama aslen Zileliyiz. Ee, burada Kazankaya Kanyonu olarak e, daha önce de Malatya'da mesela Darende Kanyonları gibi buranın da e, meşhur ve ileride çok e, turistik çekecek bir yer olduğunu fark ettik. Turizm merkezi olabilecek yer. Bunu keşfetmek amacıyla eşimle birlikte geldik. Şu an bizim de ilk deneyimimiz. Buradaki yol, patika yol üzerinden biraz yürüdük. Gayet güzel e, manzaralar var. Büyük e, dağlar var. Bu dağ eteklerinden akan akarsu var. Bunları keşfettik, fotoğrafladık, video aldık. E, çok memnun kaldık. E, İnşallah Kültür Bakanlığı bu konuda e, buraya daha büyük yatırımlar yapıp insanları çekebilirse mutlu olacağız.
Ben Ahu Kazan, e, Ankara'da oturuyorum. Kızım ve eşimle beraber e, memlekete gitmiştik. Dönüşte Ankara yoluna giderken burayı ziyaret ettik. Çok mutlu kaldık. Ben resim çekmeyi çok sevdiğim için, doğayı çok sevdiğim için e, şu an çok mutluyum. E, çok da beğendim. İlerisi için daha güzel olacağına inanıyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.